Burada olmak çok kıymetli. Tabii hep soruyorlar şimdi hani yani ilk Japonya'daydım bir on bir gün. Sonra Güney Kore'ye gittim. Sebebi ne diye tamamen boş zamanlarımı olabildiğince keşfederek yeni yemekler, yeni insanlar, yeni kültürler zaman ayırarak harcıyorum. Bunun en, en temel sebebi e, pazarlama ve iletişim üzerine odaklanmamdan geliyor. Çünkü insan kendini besleyemediği takdirde bir süre sonra çok benzer döngülere başlıyor. Bir de tabii e, gezmeye başladıkça bu toprakların ne kadar daha kıymetli olduğunu biraz daha uzaktan görüyorsunuz. Çünkü insan kendi kapsülünün içinde kaldığı zaman maalesef e, birçok şeyi göremiyor ve kendi gerçeklerini doğruları sanmaya başlıyor. En son ne zaman hayal kurdunuz? Bu soracağım üç tane soru var. Lütfen içinizden kendiniz cevaplayın. En son ne zaman bir hayalinizi gerçekten kağıda yazdınız? Bunları lütfen kendi içinizde cevaplayın. Benimle paylaşmak zorunda değilsiniz. En son bir hayaliniz için gerçekten ne zaman eyleme geçtiniz? Şimdi bizdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi şu. Hayal gücü üzerine çalışma yapmaya başladıkça aslında şunu fark etmeye başladık. İnsan en kolay vazgeçtiği şeylerden bir tanesi hayalleri. Ve bunda maalesef kültürümüzün de bir etkisi var. Hayaller karın doyurmaz. Hayallerde yaşama, gerçeklere dön. Bugün ben hayallerde yaşayan bir gencin gerçeklerini yansıtabilmeye gayret edeceğim. Öyle topraklarda yaşıyoruz ki hayal gücünün uygarlıklar, medeniyetler doğurduğu bir toprak burası. Mezopotamya'dan bahsediyoruz. Çok yakın zamanda Göbeklitepe'de bir keşif oldu biliyorsunuz. Ve aslında kültürel olarak dünya tarihinde bir değişime yol açan bir keşifti bu. Ve hayal gücünün uygarlıklar doğurduğu bir topraktan bahsediyorum. Ve keşif hala devam ediyor. Ve bunun aslan, aslında başlangıcı Göbeklitepe değil. Biraz daha ilerisine gittiğinizde Karahantepe asıl kazılmaya başladığında dünya tarihinin belki birçok tarih kitabı yeniden yazılacak. Yine şöyle bir durum var. Hayalini gücüne çeviren, çeviren liderlere sahibiz. Gerçekten dünya tarihinin akışını değiştiren, yaptıklarıyla yeni çığır açan isimli liderlerimiz var. Fakat biz maalesef burada bile ortak noktada buluşamadığımız durum oluyor. Şu an içinde bulunduğumuz durumu hepiniz belki içinizden söylüyorsunuz. Hayalini gücüne çeviren liderlerimiz var ve bunlar gerçekten dünya tarihini değiştiriyor. İşte mesela dünyayı gezmeye başladıkça en güzel gördüğüm şeylerden biri bu oldu. Biz aslında burada kendi içimizde kavga ederken aslında inanılmaz değerlere sahibiz.
Bu gördüğünüz gazete küpürü bin dokuz yüz altmış dokuz yılına ait. E, Apollo on bir, insan uzaya insanla yolculuk yapan ilk uzay aracından bahsediyoruz. Bunlar daha sonra uzay seyahatini tamamladıktan sonra Türkiye'ye ziyaret ediyorlar. Farklı farklı ülkelere geliyorlar. İlk geldiklerinde Anıtkabir'e çıkıyorlar. Daha sonra gazetelere röportaj veriyorlar. Ve verdikleri röportaj şu: Türkiye Ay'dan çok daha ilginç bir yer. Hakikaten de bu çok doğru değil mi? Yani Türkiye gerçekten çok ilginç ama bu negatif anlamda değil. Yani elli kilometre öteye gittiğinizde bu şehirden yemeği değişebiliyor, dili değişebiliyor, insan davranışları değişebiliyor. Bu kadar çeşitlilik olan bir toprakta biz nasıl hayal gücüne sahip çıkamadığımızı anlamlandırmaya çalıştık. Hayaller şöyle adlandırılıyor, pasif bir düşünce, e, pasif bir eylem gibi adlandırılıyor. Aslında hayaller aktif bir eylem biçimi, pasif bir düşünce biçimi değil. Yani siz bir hayal kurmaya başladığınız an bir planınız olması önemli, bir hedefiniz olması önemli, bir eylemi hayata geçirebilmek için adım atmanız önemli. Dolayısıyla hayaller pasif bir şey değil. Fakat biz hayalleri maalesef ve maalesef çok pasif bir şey olarak görüyoruz. Yani bir hayalim var, kuruyorum. Sabah devam ediyor. Ya abi hayalimiz bakalım, olursa olur, olmazsa hayırlısı deyip bırakıyoruz. Ama hayalleri gerçekleştirmek için bir plan çok önemli arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz tablo iki bilimsel araştırmanın sonucu. Hayal gücü on beş yaşına kadar çocuklar ve gençlerde, aslında on sekiz diyelim biz ona, iyi bir noktada. yüzde doksan sekiz oranında işlevselliği devam ediyor. Fakat on beş ve on altı yaşından sonra bu oran giderek hızlı bir şekilde düşmeye başlıyor, tabloda gördüğünüz gibi. otuz beş kırk yaşına gelindiğinde ise hayal gücünün artık işlevselliği ve sizi besleyebilme oranı nereye kadar düşüyor biliyor musunuz? yüzde iki. Bu inanılmaz bir oran. Aslında bizi en çok ayırt eden ve geleceğe taşıyacak en önemli şeylerden bir tanesi hayal gücüyken biz bunu maalesef kendi içimizde yok etmeye başlıyoruz. Bakın bu da diğer bir örnek. Bir insan hayal ettiğinde beyninde aynı anda tam on iki nokta çalışıyor. Biz çok basit bir eylem gibi görüyoruz. Aslında zihin hayal gücünü devreye soktuğu andan itibaren çok ciddi anlamda enerji harcamaya başlıyor. Dolayısıyla aslında hayal kurmak basit bir şey değil. Olabildiğince zor bir şey. Vücudu yoran bir şey aslında bakılırsa. Bunun üzerine birazdan da yaptığımız çalışmaları paylaşacağım. Şimdi Türkiye nüfusunun şu an yaklaşık yüzde otuz altısı çocuk ve gençlerden oluşuyor. Daha önceki, yaklaşık üç yıl önceki nüfus sayımına göre bu oran toplam nüfus içerisinde yüzde beş geriledi. Aslında bir dönem bizim en büyük güçlerimizden bir tanesi olan genç nüfus dediğimiz şey yavaş yavaş azalmaya başlıyor. En son Güney Kore'deyken işte, e, yapılan bir araştırma, ben oradayken haberlere çok ciddi bir anons düştü.
Yaşlanma oranı o kadar hızlı ki orada mesela Yalnızlık Bakanlığı kurulması gibi bir durum ortaya atıldı. Ve tam insanların yalnız kalmaması için üç yüz altmış yedi milyon dolar hükümet destek paketi açıkladı. Şimdi biz Türkiye olarak elimizde bu kadar önemli bir güç varken bunu gücü çevirmek için çocukların hayal gücüne, gençlerin hayal gücüne sahip çıkmamız lazım. Muasır medeniyetler seviyesine gitmek istiyorsak bu yetişkinlerle sadece olmayacak. Bu çocuklarla olacak, gençlerle olacak. Başka bir imkanımız, şansımız kesinlikle ve kesinlikle yok. Televizyonlara çıkıp konuşmanın, sosyal medyadan bir şey atmanın hiçbir anlamı yok. Siz yanınızdaki en son hangi çocuğu ve genci elinden tutarak birlikte bir şey yapma eğilimindeydiniz? İnsan bence ilk noktada kendisinden başlamalı sorgulamaya. Ve öyle bir durum ki, şimdi çocuklarla ve gençlerle birazdan paylaşacağım, çalışma yapmaya başlayınca inanılmaz bir çocukları ve gençleri başarı zehirlenmesinin içerisine doğru itmeye başlıyoruz. İnanılmaz. Henüz dünyada net bir başarı tanımlaması şu dediğimiz durum yok ki o da belki. Hani neye göre ve kime göre, hangi şartla ne şartla başarılıyız. Ama biz maalesef çocuklarımızdan ve gençlerimizden hayal gücünü alıp onları ilginç bir sistematiğin içine sokmaya çalışıp ilginç bir başarı sarmalına yüklüyoruz çocukları. Yapmayalım bunu. Bu çok kıymetli. Bir şeyin içine hayal gücünü dahil ettiğinizde bu işin çarpanı minimum, minimum, minimum iki veya üç boyutunda artıyor. Bakın isterseniz çocuğunuzla ilişkine, ilişki, ilişkinize, isterseniz eşinizle ilişkinize, isterseniz işinizdeki ilişkinize hiç fark etmez. Bir şeyin içerisine hayal gücünü eylemsel olarak, altını çiziyorum, pasif bir düşünce değil, eylem biçimi olarak, eylemsel olarak dahil ettiğinizde farklılaşmak için çok hızlı yol alabilirsiniz. İşte bu katsayı da bunu anlatıyor aslında bakılırsa. Şimdi tabii hayal gücü çok zor bir kavram. iki çarpı ikinin hiçbir zaman dört edemeyeceği bir kavram. Fakat hayal gücü üzerine uzun yıllardır çalışmalar yapmaya başlayınca ben de hayal gücünün bencesini ortaya çıkarmaya gayret ettim. Şöyle döneceğim. Şimdi burada bazı sistematik formüller var aslında. Şu iki noktayı geçeceğim. Bunun detayını paylaşacağım ama üç nokta çok kritik. Şimdi S dediğimiz nokta aslında sosyal repertuar. Hayal gücünün en ciddi anlamda zarar gördüğü çemberlerden bir tanesi. Yani biz bir hayal kurmaya başladığımızda yakın çevremizdeki insanların bunu desteklemesiyle çok farklı bir noktaya gidiyoruz. Köreltmesiyle çok farklı bir noktaya gidiyoruz. O yüzden yanınızdaki kimlerle birlikte hayal kurduğunuza çok dikkat edin. Kimlere hayalinizi paylaştığınızı çok dikkat edin. Yani buna etki olarak sosyal repertuar etkisi denebilir. Bunu yok ettiğiniz an çarpan sıfıra düşebilir. Bir diğeri aslına baktığımızda anlam.
Aslında anlam dediğimiz şey duygusal derinliğin bulunduğu nokta. Yani hayal gücünde, nedenin, amacın keşfedilmeye başladığı yer. Bir diğeri ise merak. Şimdi merakla üzerine araştırma yaparken, son yazdığım kitabında da buna ciddi bir bölüm ayırmıştım. Ee, Türk kültüründe atasözlerinde merakın yeri üzerine bir araştırma yapılmıştı, doktora tezi. Ben de onu inceliyordum. Türkçe'de merak kavramının geçtiği tam yüz sekiz tane atasözü var. Ve tahmin edin bunlardan kaçı olumsuz? yüz altı tanesi. Sadece iki tanesi olumlu. Bu kadar kadim bir topraktayız. Hayal gücünün, merakların uygarlıklar doğurduğu, liderler yetiştirdiği toprakta biz merak üzerine olumlu bir şey söylemekten çekinmeye başlıyoruz. Bu inanılmaz bir şey. Ve ne kadar ne zaman Türkiye'den uzaklaşsam bununla ilgili çok ilginç gerçeklerle yüzleşmeye başlıyorum. Ve hep sorumuz, sorum şuydu. Ne yapabiliriz ki bunu değiştirebiliriz? Hayal gücünün maalesef tabii teknolojinin gelişmesiyle beraber önemli bir toplumsal, kültürel değişim dönüşüm eşiğindeyiz. Fakat eğer ki hayal gücünden yoksun olmaya başladığımız an bu tablo gibi olacağız. Aslında bu tabloda toplamda dört tane şekil var. Gördüğünüz gibi hepsi irili ufaklı, hepsi birbirinin aynısı. Ee, buradaki sorunlardan bir tanesi çözümlerin otomatikleşmesi, yaratıcılığın homojenleşmesi, bir onay arayışı, pasif tüketim. Şimdi teknolojinin hep güzel etkilerinden bahsediyoruz. Doğru, hayatımıza gerçekten çok güzel etkileri var. Ama bir anlamda nasıl kullandığımıza dikkat etmezsek aslında hayal gücünde bir anlamda silip atabilecek bir etkiden de bahsediyoruz. Veya zayıflatabilecek. Silip atmak çok kolay olmayabilir ama zayıflatabilecek. Şimdi bu gördüğünüz fotoğraf, belki hatırlayanlar olur. Ee, bu gördüğümüz kompleksin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çekilmiş fotoğrafı. Bu, bu çember içerisinde alınmış yerde Atapark değil. Biz o zamanlar su deposu derdik buraya. Ee, daha sonrasında biliyorsunuz burası Atapark olmaya başladı. Ve kırmızıyla gördüğünüz yerde bugün konuşma yaptığımız yer. Arkamda üç kişi görüyorsunuz. Ortadaki Emre, en soldaki Engin. Biz tam da buradan yetişmiş üç genciz. Kendi hayallerimiz vardı. E, hayallerimizi o zamanlar dışarıya anlatmaya başladığımız an, ya icat çıkarma bir bırak artık. Hani hayalleri bırak, gerçeğe dön. Yani İngilizce konuşmak istiyorsun, <laughs> ne İngilizcesi, dalga geçiriyorduk. Dünyayı gezmek istiyorum, sen bir gerçeğe dön. Sen bir iş bul da çalış ilk önce. Üniversiteni bir kazan. Dediğimiz noktadaydı. Ve biz bu üç arkadaş o dönemler birbirimize sahip çıktık. Biz altı yaşlarında tanıştık. Emre'nin evi tam karşıda, benim evim pazar yerinin hemen burada dört yüz metre ilerisinde, Engin'in evi de arkadaydı. Biz aslında burasının inşaatına, bugün konuştuğum yerin inşaatına benim için önemli. Biz çocukken buranın inşaatına taş atardık.
Yani o zamanlar öyleydi. Çok bir şeyimiz yoktu. Ve burası bizim futbol sahamızdı. Ve biz bunun akabinde iki bin on altı yılında adımlarını atmaya başladığımız Hayal Gücü Merkezi'ni kurmaya başladık. Ve bu Hayal Gücü Merkezi'nde ilk başlarda bilimsel bir şeyler yapamıyorduk. Hayal üzerine bir çalışma yapmak istiyorduk. Çünkü biliyoruz ki bu topraklardan çok beslenebileceğiz. Hayal Gücü Ödülleri'ni iki bin yirmi iki yılında da hayata geçirdik. İlk gördüğünüz fotoğraf Hayal Gücü Ödülleri'nin birincisinden. Bu gördüğünüz fotoğraf geçen sene olan ve Şubat ayında da, yani yaklaşık dört ay sonra da üçüncüsünü yapacağız. Hayal Gücü Ödülleri'ni. Zamanında icat çıkarma denilen gençlerin birbirine omuz vermesiyle, ki sosyal repertuar dedim ya, yanınızdaki insanlara dikkat edin diye. Bugün biz dünyada ilk ve tek olan ve bu topraklardan çıkan Hayal Gücü Ödülleri'ni yapmaya başladık. Bu fotoğraf Sabancı Center'dan. Ve burada Türkiye'de maalesef ve maalesef ödül kavramının biraz içi boşalmaya başladığı için biz bunu anlamlı bir şekilde doldurabilme gayretiyle çalışıyoruz. Ve daha sonra dedik ki biz bir değişim ve dönüşüm yaratma arzumuz var. Yapabiliriz, yapamayız. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Ve bunu yapacaksak dedik ki zamanında bizle dalga geçiyorlardı hayallerimizle. Bu bizle olmaz. Bunun içerisinde çocuk ve gençleri almamız lazım. Arkadaşlar bu arkada gördüğünüz fotoğraflardaki gençlerin çoğu on bir on iki yaşında bizimle tanıştılar. Ve bugün hepsi on sekiz yaşında. Geçtiğimiz gün Hayal Gücü'nün üçüncü Hayal Gücü Ödülleri'nin icra kurulunu gerçekleştirdik. Seçici kurulun içerisinde kuralımız var. Seçici kurulun ve icra kurulunun yüzde ellisi çocuk ve gençlerden oluşmak zorunda. Ve bu arada ben mesela çok üst markalarla görüşmeye giderken yanımda on üç yaşındaki gençlerle gidiyorum. Ve sunumu onlar yapıyor. Ve biz dedik ki bu iş çocuk ve gençlerle olacak. Başka türlü olmayacak. Çünkü onlardan da besleniyoruz. Mesela ödülleri nasıl tasarlıyoruz biliyor musunuz? Çocuk ve gençlerin hayal gücüyle tasarlıyoruz. Yani gidip bir matbaadan da ödül yaptırabilirsiniz aslında bakılırsa ücretini verip. Hayır. Her sene farklı bir sanatçıyla çalışıyoruz. Her sene farklı bir ödül yapıyoruz. Başka hayalimiz de var. Birazdan paylaşacağım. Ve temel bir felsefe edindik. Şunu fark ettik. Her şey çocuklar ve gençler için yapılıyor. Dilimizde o yok mu? Çocuklar ve gençler geleceğimizdir. Onlar için çalışıyoruz. Saçımı süpürge ediyorum ve benzeri ve benzeri bir sürü söz var. Biz dedik ki felsefemiz, çocuklar ve gençler için değil, çocuklar ve gençlerle birlikte. Onları ancak eylemin içerisine dahil edebilirsek o arzuladığımız muasır medeniyetler seviyesine çıkabiliriz. Başka türlü bu olamaz. O yüzden her noktada çocuklar ve gençlerle birlikte omuz omuza çalışmaya devam ediyoruz. Ve bu gördüğünüz fotoğrafta geçen seneden. Çocukların ve gençlerin biz seviyesine inemezsek, onlara bu sahnede fırsat vermezsek olmayacak. Olmayacak ve olmayacak. Bunu en bizzati bu topraktan yetişmiş bir arkadaşınız olarak sizle paylaşıyorum. Siz de bugünden itibaren lütfen eve gittiğinizde çocuklarınız bir hayal söylediğinde onu çok ciddiye alın. Lütfen.
Ve bugün de burada şunu açıklamak istiyoruz. Şimdi bunu yaptık, hayal gücü ödüllerini. Dünyada ilk ve tek hayal gücü kavramı saf olarak bu topraklardan ödüllendiriliyor. Ama iki hedefimiz daha var. Bir tanesi bu ödül töreninin birkaç yıl içinde bir tanesini Göbeklitepe'de yapabilmek. Uygarlıkların doğduğu, medeniyetin doğduğu yerde. İkincisi ise çok kısa bir zamanda bunu uluslararası boyuta taşıyabilmek. Hayal gücü ödüllerinde öyle bir sistem oturtmaya gayret ediyoruz ki, uluslararası bir şirketin C E O'suyla hayalini gücüne dönüştürmüş bir manav aynı anda icra kurulunda, seçici kurulda yer alıyor. Aynı oyu kullanıyorlar. Bir manav ve bir C E O. Bu normalde çok fazla yan yana gelebilmesi gerçekleşecek bir durum değil. Çünkü hayal gücü kavramı öyle bir şey değil. Hayal gücü kavramı bir manavın da hayali olabilir, bir C E O'nun da. O yüzden böyle bir çeşitliliğe önem vermeye başladık. Ve bu fotoğrafta aslında geçtiğimiz yıl yaptığımız ödül töreninden bazıları. on yedi yaşındayken aslında odamın duvarına bir yazı asmıştım. Hayallerin yaşam biçimini belirler diye. Ne hayal ettiğinize dikkat etmeniz çok önemli. Lütfen ne hayal ettiğinize dikkat edin. Çünkü hayalleriniz farkında olmadan davranış şeklinizi, yaşam biçiminizi etkileyebilir boyutta. Hiç fark etmeyebilirsiniz. Ama hayaller insanı çok ciddi anlamda yönlendiriyor. Hayaliniz gücünüz olsun. Çok sağ olun.